Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Aleykümselam.
Hayırlı günler.
Aa, cümleyle.
Boncuk Hanım yine meşhur karnı yarığından yapıyorsun. He?
Ne yapıyor?
Seversin. Ne yaptınız? Kral nereye kaçtı iki dakikada? Evet Boncuk Hanım, e, biliyorsun Boncuk Hanım için bu karnıyarık çok özel bir şeydir. Zamanında babama anlattığı hikayeden dolayısıyla ben biraz nasıl soğusam da ama karnıyarığı çok güzel yaptığını diyebilirim. Gerçekten mükemmeldi. Ay maşallah. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Hay maşallah. Benim güzel anacığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Anacığım nasılsın?
Allah'a şükür.
Nasıl gidiyor hayatım?
Gerçeğinden saklasın.
Amin.
Ona hamdolsun.
Amin. Var mı yaramaz durum? Hayatında olumsuz giden hiçbir şey var mı?
Ah.
Partnerinle nasıl aran? Partnerinle. Partnerin ne bir demek biliyor musun?
İyi.
Partner demek patlıcanla aran nasıl demek? İyi mi? He?
İyi. Yüz lira.
Patlıcan seversin.
Yüz liralık patlıcan iyi olmaz mı?
Oo, kilosu yüz lira patlıcanı. Ne diyorsun kız sen?
Ha, ona yüz lira verdim dört tanesini.
Ciddi misin kız sen? Dört patlıcana yüz lira.
Vallahi yüz lira.
Ama şöyle bak. Şimdi bunun iç harcıyla mesela e, iç harcı falan filan kaç paraya mal olmuştur?
Ne bileyim ya. Kıymasından beraber yine iki yüz üç yüz bulur.
Toplam.
Hmm.
Ama bir tanesi üç yüz lira, iki yüz lira.
iki yüz elliyi bulur hiç hiç şeyden.
Tam kaç tane çıkar şimdi bundan?
Bundan kaç tane çıkıyor? Ha işte.
beş,
Dört, dördü.
sekiz. O içeride kaç tane var?
Üç.
üç, sekiz tane çıkıyor. Yine kurtarıyor anne, yine. Yine kurtarıyor. Kurtarmasa yine sıkıntı da.
Yani gözün baka baka yaptığın başka, iş elin yaptığı başka.
Ya zaten adam şimdi kıyma mıyma diyor ya, adam kıyma falan koymuyor artık. Soya, soya mı diyorlar? Bezelye mi diyorlar? Bir şey koyuyormuş kız onların içine. Kıyma koyuyormuş da. Mesela dana siki, pardon, pardon, dana şeyi, bilmem nesi. İşte sakatatların hepsini koyuyorlarmış. Pardon, ağzımızdan kaçtı. Ama biliyorum yani, bilmem neler, her şeyi koyuyorlar, atıyorlarmış kıymaya.
Ya. Boncuğum. Ah benim güzel boncuğum. Ah benim tatlı boncuğum. Ya niye uyuyamıyorum ben, kafayı yiyeceğim ya. Delirdim iyice ya. Vallahi delirdim iyice ya. Ne yapsam kendimi dağa taşa mı vursam ya. He? Dolansam mı?
Herkes kendi bilir işini.
Bak şimdi bak bak. Aklı görüyor musun? Bak Allah aşkına. Akıl akıl gel bana takıl demiş ya. Bak. Allah Allah.
Suyu kaynattım, duruyor dalmıyorum diyor.
Kim?
Bela.
Niye?
Geç kalıyorum.
O kızda da gelir gider akıl var. Yani işte katrandan olmaz şeker, cinsini sevdiğim cinsine çeker diye boşuna dememişler. Ne yapacaksın abi? Kurbanda payımız buymuş. Erkeğe gitti mi? Şu kameranın fişini birisi çıkartmış deyip duruyor ya. Kim çıkardı bu fişi?
Bu akşam ben Esra çıkarmıştı. Şey elektriği gezdim, bir kokuyor.
Kameranın fişi birisi çıkartmış deyip duruyor. Şu içeriye bir girelim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Hacı abi nasılsın?
Aynı gördüğün gibi.
Vay benim tatlım, vay benim kıymetlim. Yine çayını çorbanı içtin, çayını şimdi demleyeceksin, cigaranı içiyorsun.
Oo. İşte
Hayat sana güzel be kral be. He?
Rabbime şükür.
Partnerinle aran nasıl partner? He? Seninki ne yemeği yapıyor gördün mü?
He?
Ne yemeği yapıyor gördün mü seninki?
Vallahi bilmiyorum.
Batlıcan yapıyor, batlıcan, kara baldırcan.
Karabal gibi yapar.
Vallahi her biri kolum gibi.
Yapar.
Yüz liraya almış kilosunu.
Yapar.
Bak. Kocana bak, karına bir bak. Ne yapıyorsun bebeğim de.
Bu şeker buraya koyayım bunu. Nasıl sinirleniyor şekerliğim neredeyse çıkar. Bu öteki var, bunu ne yapacağım? Bu misafir gelince koyayım diyorum diye kaldım.
Ha temiz olsun diye. Temiz o.
Hayır ne temiz olsun diye. Benim şekerliğim diye bırak.
Ha. Misafir gelince te şekerlik tamam iyi güzel. Ha buna da kesme şeker koy, ona da koy. İki tane olsun.
İşte bunda kesme şekeri vardı. Gelene koyayım diye buraya koydum. Anladın mı?
Ha.
Demiyor, vereceğim işi.
Adamın malı kıymetli abi, vereceksin. Bu adam, bu adam özel bir adam.
Hava, hava bir güneş bir sıcak. Eyvah eyvah eyvah.
Oy yandım ben de.
Kombi açık.
Yandım bizim gibi sıkıntı var bende.
Kısayım biraz.
Çay demle yine üç yumurtalı ekmek yapayım zaten.
Ağabey. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ay maşallah. Kral kral. Ah kral ah. Ya. Berkay ne diyor dün? O küçük kız var ya küçük kız. Onu diyor çalalım mı gidip de diyor onların evinden diyor. Esra dediydi ki o kızı sana alayım mı dedi. Alalım gidelim de çalalım onu diyor. Bir şey derler mi bize diyor. Baba bak bak.
Kucağına oturtturuyor kızı.
Bak şerefsize bak. Eyvah eyvah eyvah.
Evde büyük kızı. Ötekini şey etmedi de.
Sevdi. O, o küçük kızı bir şey yapmayacağını anlıyor. Bir bile bak gitti ona saldırma daha doğru düzgün. Ama öbürküne de kıhladı.
Yardım
Şimdi o çiğ koyuyorsun. Onun içinde ne malzemesi var? Bir malzemeyi anlatalım.
Sarımsak, soğan, biber.
Ya ben sarımsak niye beni kötü yapıyor anne? Sen o gün e, o şeyin içinde de sarımsak vardı değil mi? Geçen akşam nöbete giderken. E, cacık gibi şey yapmıştın ya.
Cacığın içinde sarımsak olmadan cacık olur mu?
İşte çok kötü yapıyor beni. Vardı diyor. Bir şey demedim. Niye öyle yapıyor ya?
Sarımsak antibiyotik insana bir şey yapmaz. Sen yanlış biliyorsun.
Hayır acaba vücudumda bir toksin mi var? Onu mu atarken beni zorluyor? He? O da olabilir.
Nasıl yapar?
Vallahi o da olabilir. Allah Allah.
Ya süt çorbası pişirdim sabah aç karnına. Ben orucum.
Yine oruçsun.
Pazartesi, çarşamba, iftar vakti tabii biçeceğim.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin boncuk. Dua et, dua et. Hep.
Ya ereceğim ya ermeyeceğim tabii.
Herkese dua et. He?
Ya ereceğim ya ermeyeceğim bir daha.
Allah hepimizi seversin. Ay niye tıkandım ben böyle ya?
Ay maşallah. Kız dur. Oo. Kız şu şeyi gördüm şey. Garip kuş gibi bakıyor kız camdan kız. Şu alttaki cin.
Kim?
Kimse kalmamış ya. Herkes gitti mi?
Ben bilmiyorum, görmedim ben kaçını. Okundan beri.
Bugün ayın kaçı?
Bilmiyorum.
Altısı herhalde. Ah.
O daha çok garip kuş gibi bakacak. O anne nasıl davranıyordu? Karıyı mahvetti. Deli köpek. Bir gavur veriyor.
Evet arkadaşlarım. Karnıyarığın içini yarmadan bir şey yapamazsınız. Yaracaksınız ilk önce. Boncuk Hanım gözüm görmeden dedi ben karnıyarık yemem ama karnıyarığı da güzel yapar ha vallahi. On numara yapar. Harbiden boncuğumun her hali güzeldir. Analar. Ay maşallah. E onu erittin. İçine ne koyacaksın başka?
Salça
Karabiber.
Bunu da pul biber koymuş.
Pul, pul biber, karabiber.
Karabiber koymuş.
Karabiber konmuyor. Pul koyuyor. Karabiber şey, e, salça koyacaksın. Ne zaman yaracaksın içine?
Ya biraz daha biraz.
Saat kaç? dokuz on geç. dokuz on, saat dokuz on.
Çayını demleyince.
Daha erken. Daha erken var.
Burada su kaynadı.
Kaynasın bırak. Kapatır altını. Müge'ye doğru çay demleriz. Müge'm başlayacak. Yine Müge anlatacak bakalım. Bugün, bugün pazartesi değil mi? Ha.
Oh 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 oh. Vallahi güzel oldu bak. Güzel. Renklere baksana. Renkler de güzel oldu. Ama hanım yapıyor ya. Sen buradan hemen öbür tarafa doğru gideyim ben de. Kralımla bir iki lafım böyle kralla kralım. Ha ya. Erkek baksana. Yine ne yapıyor bakalım. Hah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptın yine abi?
Ne yapalım?
Ortalık
Ha, ilaçları ayarlıyor.
ortalık kelanın bağına dönmüş yine.
Ha?
Neresine ayarladın ilaçları?
İlaç bittiydi, yeniden koyuyor.
Ha, yeniden koyuyorsun. Dur. İlaçları da hazırladığına göre çay içilebilir. Şimdi iki tane şekerlik niye var abi? İki, iki şekerlik niye var orada?
Ha? Ya birisi gidek oluyor. Orada kaldı gitti. Onu sordum diye şey yapıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
E, kalsın.
Ya film başlı bir kadın ya. Ben anlayamadım gitti ya.
O da gel, diyor ki misafir gelince onlara diyor göz, götürüyorum diyor.
Ya misafir, misafiri ayrı yapalım.
Allah Allah. Adamın şekerliği de kıymetli abi. Adamın şekerliği de kıymetli. Adam diyor ki benim şekerliğimi de alamaz kimse. Bak. Kıtlamalarda gittim ben onu Hakmar'dan aldım. Hakmar'dan ağzına kadar vardı. Vallahi alıvereyim dedim babama da. Bir dedim kıtlamayasın. Güzeller içinde bir seni sevdim. Ben sana kalbimi, kalbimi verdim. Sevmez olaydım, görmez olaydım. O senin güzel yüzünü bilmez olaydım. Güzeller içinden bir seni seçtim. Ben sana kalbimi, kalbimi verdim. Oh. Dakikasını da bekliyor abi. Kaç dakika bekliyor? Kaç dakika öyle kalacak o çay? He? Dur. Düzeni de bak baba. Bak şimdi. Dak saate bakıyor lan. on, dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Açabilirsin. Aç, doldu doldu saat. Dakika doldu.
Üç dakika daha.
Eyvah eyvah eyvah. Abi. <laughs> Dakikası dolmayınca çayı da açmıyor adam ya. Ya Rabbi ya Resulallah. Kafayı yiyeceğim ben. Neyse şu karnıyarıkçıya bakalım biz. Karnıyarıkçı ne yapıyor ki karnıyarıkçı? Almış diyor şekerli mi diyor. Ne yapacak ki şekerli? He kız.
Ne o ben alıp durmadı, ben de geçen misafirin yanına koyduk aldık da.
Misafire başka bulsun diyor. Bilinmedik sır kız bu. Vallahi patlıcanla değmiş.
O iyi, ben kötüyüm. O iyi.
Sen en iyisin. Yo estağfurullah.
En iyisi o, ben kötüyüm.
Estağfurullah.
İnşallah oğulların yanında korkacak benim her şeyim.
Bak şimdi bir laf sokmadan duramıyor musun sen? Kavga etmeden duramayacağız mı biz ya?
Ben kavgacı değil, Allah için konuşuyorum. Bana gelip de onu şey yapma bir de.
Niye burası böyle? Niye burası böyle duman oldu ya?
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Kapıyı aç, yemekleri şereye sinecek.
Unuttum şunu kapıyı. Öyle şunu.
Patlıcan olayım, olayımız da tamam. Ee, buralar da tamam. Onlar da tamam. Başka yapacağım bir şey var mı?
Şeyi kavuracağım. Birazdan birazdan yeter yapayım.
Tamam. Hadi bakalım o zaman. Ee, ben ufaktan bir gideyim, bir ananayım şu yatakta. Anandıktan sonra gelirim yine tekrardan. Esra Gül seni bir, bir şey için aradı mı?
Yok.
Murat aradı mı seni bir şey için?
Yok. Niye?
Tamam. Şimdi söyleyeceğim ben sana. Neyse. Hadi Allah'a emanet ol.
Ya ne oldu?
Söyleyeceğim.